Selamünaleyküm sayın izleyicilerim, değerli takipçilerim. 14.300 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız resmi kadastro yolu, yani ana asfaltın hemen dibindeyiz. Ve artı neredeyiz? Çakmak ile buradaki bakın hemen Yapağlı köyümüzün, yani 250 metre uzaklığımızda Yapağlı köyümüzün ana asfalt dibindeki 14.300 metrekare olan tarlamıza geldik. Bakın bu tarlamız düz ve Gönen manzaralı. Şuradan da göreceksiniz. Manzara şu an havalı, puslu olduğu için tam onu da şey yapamadık, göremiyoruz. Ve dümdüz bir yer. Resmi kadastro yoluna cepheli. İçinde sondaj ile su bulabileceğiniz ve artı tam şu karşı tarlamızda, asfaltın hemen karşı tarlasında orada tavuk çiftliği projesi yapılmış. Elektrik oraya kadar gelmiş vaziyette. Oradan da buraya elektrik alma şansınız yüksek. Su var. Ve artı resmi kadastro yoluna cepheli su, elektrik, yol, her türlü olanak mevcut. Ve burada daha önceden sondaj vurulmuş ve su çıkmış. Ama şu anda tam yeri belli değil. Ve düz bir yer. Bakın aracımız hemen karşı tarafta ve Yapağlı köyünde gördüğünüz gibi 250 metre mesafemiz var. Yerimiz bakın düz bir yer. Hemen burada rüzgar gülleri, hemen Gönen manzaralı olan rüzgar gülleri çakmağın üstündeyiz. Ve gördüğünüz gibi düz bir yerimiz. Resmi kadastro yoluna cepheli bir yerimiz. Ve tam şu karşıki tarlada da dediğim gibi tavuk çiftliği projesi yapılmış. Ve üstüne binalar dikilecek, elektrik gelecek, elektrik, su, her şey burada alabilirsiniz. İster yatırımlık, ister çiftlik yapabilirsiniz, ister su bulduğunuzda da burada bağ evi, meyvacılık yapabilirsiniz.
Bakın yerimiz ana asfalta sıfır cepheyiz. Asfalta da aşağı yukarı 200 metre bir cephesi var. Onu da açıklama kısmında yazarız. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yolu, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Balıkesir'in toprağında izimiz var. Asepsus Emlak doğruyla akar. Bağ mı ararsın, bahçe mi, tarla mı? Her parça değer, biz biliriz anlamı. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar uzanır derin. İster daire ister çiftlik yolunda, her yer seninle, biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz.